Şimdi gelin düzgün geometrik yapılı cisimlerin hacimleri nasıl hesaplanır buna bakalım. Arkadaşlar düzgün geometrik yapılı cisimlerin hacimleri, düzgün geometrik yapılı cisimlerden kasıt şu. Mesela bu kabın kesit alanı A kadar. Kesit alanı A ya da S, büyük S harfiyle gösterebiliriz arkadaşlar. Bu kabın kesit alanı A kadar. Kesit alanı yükseldikçe değişmeyen kaplara biz düzgün kap diyoruz. Mesela silindir olur, küp olur, dikdörtgenler, prizması olur. Bunlar düzgün kaplardır. Şimdi bu kapta H yüksekliğinde sıvımız olsun. Bu sıvının, ya su da olabilir, bu herhangi bir sıvı da olabilir. Bunun hacmine V diyelim. Arkadaşlar düzgün kaplardaki sıvıların ya da cisimlerin hacimlerini şöyle hesaplıyoruz. Hacim taban alanı çarpı yükseklikle hesaplanır. Taban alanını yükseklikle çarptığımızda hacmini buluruz. Burada kaptaki sıvının biz hacmini hesaplamak istersek hacme V dedik, V ile gösterdik. Taban alanına burada A dedik. Sıvı yüksekliği de H kadar dedik. O zaman VA çarpı H'a ne olacaktır? Eşit olacak. Evet, şu soruyla devam edelim arkadaşlar. Bakın ne diyor sorumuz? Silindir şeklindeki KL kaplarının taban alanları sırayla A2A'dır. Kaplarda 3H 2H yüksekliğindeki suların hacimleri VK VL'dir. Buna göre VK bölü VL oranı kaçtır? Arkadaşlar kaplar düzgün. Bu düzgün kaplardaki sıvıların hacimlerini nasıl hesaplıyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik. Şimdi bu K kabındaki suyun hacmine VK diyelim. L kabındaki suyun hacmine VL diyelim. Bakın K kabındaki suyun hacmi taban alanı A kadar, sıvı yüksekliği 3H kadar. Dolayısıyla A çarpı 3H olacaktır. Peki L kabındaki sıvının hacmi ne olur? Taban alanı 2A, yükseklik 2H, 2A çarpı 2H. Yani buradan ne olur arkadaşlar? 4AH olur. Yani buradan AH'lar giderse 3 bölü 4 olur. Yani cevabımız D olur.